Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Hümeyra Sevinç Yıldız. Bugün sizlerle birlikte çocuğumuzu tanımak konusunu işliyor olacağız. Bununla alakalı çocuğumuzu tanımak için analiz ederken hani hangi özellik nasıl bir çocuk olduğunu gösterir. Bununla alakalı bazı bilgiler veriyor olacağım az sonra. Ama ondan önce şuna değinmek istiyorum. Bizler, yani anneler ve babalar, bizler çocuklarımızı analiz ederken acaba objektif olarak bakabiliyor muyuz? Yani tamamen objektif olmamız tabii ki çok mümkün değil. İlla ki kendimizden yansıttığımız şeyler olacak. Ama önce buranın birazcık daha duru olması gerekiyor. Yani bizden bir şeyler içermemesi gerekiyor. Nasıl yani? Biraz karışık geldi söyleyeyim belki de. Şöyle açmak istiyorum. Bizlerin, yani anne babaların çocuklara analiz ederken, bakarken bazen kendi beklentilerimizi, kendi hayalimizdeki çocuğu, yani hayalimizde bir çocuk oluşturuyoruz. Benim çocuğum şöyle bir çocuk olacak diye. Ve çocuktan onu bekliyoruz. Yapmadığı zaman da bunu nasıl yapmazsın? Ben böyle mi sana öğrettim diyoruz. Ya da motomot uymasını istiyoruz. O hayalimizde oluşturduğumuz, hayal ettiğimiz o çocuk tipine, davranışsal olarak, ahlaki olarak, kararlar olarak ya da istiyoruz ki kaç yaşına gelirse gelsin hala benim düşündüğüm gibi olsun. Benim bir parçam olsun. Biz bunu aslında psikolojide ayrışmanın sağlıklı olmadığı, hani normalde bebeklikten itibaren anne çocuğa hep bağlıdır ama zamanla ayrışmalar gerçekleşmeye başlar. İşte yavaş yavaş sütü bırakır, katı gıdayla beslenir, artık anneden bir tık daha ayrışmıştır. İşte katı gıdayı artık anneden beklemez, kendi kendine yemeye başlar ileride, işte tuvalette tek başına gitmeye başlar gibi. Yavaş yavaş aslında bir ayrılıştır. Biz çocuklara şöyle bakıyoruz. Bu çocuk benim. Ama halbuki aslında elbette ki bizim çocuğumuz ama tamamen bize ait değil. O bize Allah'ın verdiği bir emanet. O çocuğu karnımızda büyüten biz değildik. O çocuğu Allah orada öyle bir büyüttü ki iki küçük hücreden onu karnımızda büyüttü, büyüttü, bir insan haline geldi ve şimdi doğduktan sonra da bize emanet. Daha sonrasında biz belki ölüp gideceğiz. O kendi hayatını yaşamaya devam edecek. Kendi kararlarını alacak. Yani bir çocuk tamamen bize ait değildir. O bir emanettir. Allah'ın emaneti. Biz onu elimizden geldiğince ahlaki noktada davranışsal olarak hani olabildiğince yetiştirmeye gayret edeceğiz. Ama tamamen kendimizden görmeyeceğiz. Bazen Anne babalarda biz şunu görüyoruz. Bize psikolojik olarak çocukla ilgili veya kendisiyle ilgili bir şey danışmaya geldiklerinde bir bakıyoruz ki daha ayrışmamış. Yani hala daha kafasında bir profil var. O profildeki çocuğa çocuğunun uymasını bekliyor. Çocuk fıtraten ayrışması lazım ki ona yönelik bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu sefer anne ya da baba işte ebeveyni geliyor, çocuğu sıkıştırıyor, sen nasıl böyle yapmazsın diye. Bir bakıyoruz bütün ilişkiler yıpranmış, anne yıpranmış, baba yıpranmış, çocuk yıpranmış. Birbirlerine olan o güven bağı, sevgi bağı zedelenmiş ve çok daha farklı noktalara gelmişler. O yüzden burada kendimizi önce bir analiz edelim. Yani çocuğumuzu analiz ederken, çocuğa bakarken kendi beklentilerimize çocuğu yoruyor muyuz? Çocuktan çok fazla yapması gerekenin üstünde bir şey bekliyor muyuz? Yani bazen anneler şöyle diyor, hatta diyorlar ki işte hocam istese yapar ama istemiyor. O yüzden yapmıyor. Hatta çocuğun yanında bunu söylüyorlar. Evet, istese yapar. Demek ki istemiyor. İstemek zorunda da değil aslına bakılırsa. Ya da başka şeylerde de bu. Yani bizler o hayalimizi oturttuğumuz çocuk tipine çocuğumuz oturmadığı için ya da kendi çocukluğumuzu beklediğimiz için ya da kendi isteklerimizi, beklentilerimizi önümüze koyup çocuğun ona uymadığını gördüğümüz için çocuğa çok fazla zulmediyoruz. Analiz ederken de hep kendimizi baz alıyoruz. İşte o yüzden dedim çocuğu tanımak konusunda burası çok önemli. Yani burada öncelikle kendinize bir bakmanız lazım. Çocuğa nasıl bakıyorsunuz analiz ederken, onu tanımaya çalışırken kendi gerçekliğiniz üzerinden, kendi hayalleriniz üzerinden bir tanımaya çalışıyorsunuz. Yani tanımaya çalışırken hani bu çocuk çok tembel ya da işte hiç bize çekmedi. Hani kendim doğurmasam inanmam bu çocuk benden. Hani hiç bizim aileye benzemiyor gibi mi bakıyorsunuz? Yani kendinize kıyaslıyorsunuz. Bu çocuğu tanımak değildir. Bu tamamen kendi beklentileriniz üzerinden çocuğu kıyaslamaktır. Yoksa çocuğu böyle objektif olarak analiz edip onun özelliklerini, ne yapmaya çalıştığını, yani onu anlayıp ona göre mi yardımcı olmaya çalışıyorsunuz çocuğa? Burası gerçekten çok kıymetli. Tabii ki biz hani bakıldığı zaman ahlaki noktada Kur'an ve sünnet dairesinde de çocuğu yetiştirmeye gayret edeceğiz. Bu bazı kaideler değişmez. Ama gidip de çocuktan kusursuzluk beklemek ya da bizim yaptıklarımızın aynısını beklemek ya da hayalimizde kurduğumuz bir çocuğun, çocuk prototipinin davranışlarını beklemek ya da komşunun çocuğunun ya da beğendiğiniz bir çocuk olabilir ya da sınıf birincisi belki de işte. Ya o sınıf birincisi kadar not alsa olur diyoruzdur belki. Bunları beklemek doğru değil. Çocuğu olduğu gibi kabul etmek lazım. Öncelikle şunu bilmeliyiz. Her çocuk birbirinden farklıdır.
Gerçekten her çocuk birbirinden farklı. Kendi birkaç çocuğu, birden fazla çocuğu olan anneler daha iyi anlayacak. Olmayanlar da kendi kardeşleriyle kendisini kıyaslarsa, şöyle bir bakarsa bunu daha iyi görecektir. Aynı anne baba yetiştiriyor ama hepsinin farklı bir ilgisi var. Farklı bir kişiliği var. Hepsi birbirinden farklı. O yüzden şimdi sizin size emanet edilen o çocuğun da farklı özellikleri var, farklı noktalarda olacak, farklı hatalar yapacak, farklı şeyler yapacak. O yüzden o çocuğa göre hareket etmemiz gerekiyor. Gidip bir başkasıyla, ablasıyla, abisiyle, komşusuyla kıyaslamak veya diğer az önce dediğim şeyleri yapmak sağlıklı değil. O yüzden öncelikle çocuğa objektif olarak bakmaya başlamamız gerekiyor. Hani bu noktada kendinizde bir şeyler tespit ederseniz mutlaka bununla ilgili kendinizle bir çalışıp onu ayrıştırıp bu ayrı bir birey, ayrı bir emanet. Tabii ki ben onu eğitmeye çalışacağım ama bunu beklememeliyim. Ya niye böyle yapmıyor? Ben böyle yapmazdım. Bana da hiç çekmemiş. Bu nasıl benim çocuğum oldu bilmem ki gibi söylemleriniz varsa, kıyaslamalarınız varsa, bu şekilde ilişkinizi yıprattıysanız hani bunu kendi içinizde çalışmanız gerekiyor. Çalışamıyorsanız da mutlaka bu noktada bir uzmandan destek alın. Bir psikolog, bir psikolojik danışman mutlaka. Hani bu kendinizi ve çocuğu daha objektif değerlendirdiğinizde, o ayrışmayı sağlıklı gösterdiğiniz zaman çocuğunuzla ilişkinizin daha iyi olduğunu, yaptığı her şeyi böyle kusur gibi görmemeyi, böyle artık daha az stresli bir yaşam gerçekleştirmeyi başaracaksınız. Biz bunu çalıştığımız annelerde sıklıkla görüyoruz. Anne de rahatlıyor, çocuk da rahatlıyor. Bakış açımızı biraz değiştirmemiz gerekiyor. Gel gelelim çocuğumuzu tanırken mesela çocukları hangi alanlarda analiz edebiliriz? Bunlara bir dönelim. Şimdi biliyoruz ki çocuklarımız böyle bir kullanma kılavuzuyla bize gelmiyorlar. Bu çocuğun özelliği şu, mizacı bu, davranışları bu diye. Biz bunları yavaş yavaş büyüdükçe keşfediyoruz. Bizim etkili olduğumuzda birçok nokta var. Elbette ki biz eğitirken de birçok şeye dikkat etmeliyiz. Bunu diğer seminerlerimizden takip edebilirsiniz. Nelere dikkat etmeliyiz birçok konuda. Hem YouTube kanalında hem Hanımlar Eğitim Platformu'nda bunlarla ilgili diğer meslektaşlarımın ve benim bazı yaptığımız çalışmaların bir sürü kaydı var. Oralardan takip edebilirsiniz. Birçok konuda bizim etkimiz var. Neyi nasıl yapmalıyız? Bunlarla ilgili birçok şey var. Evet, biz etkiliyiz ama çocukların da ayrı ayrı özellikleri var. Şimdi burada mesela nelerine bakabiliriz çocuklarla ilgili? Birçok konu var ama burada ben bazılarını böyle değiniyor olacağım. Mesela kimi çocuklar hani enerjik ve böyle deli dolu olur. Kimi de kendi halinde bir çocuk olur. Bu özellikler mesela enerjilerini çevreden edinenlere bakalım.
Hani ya da kendi halinde olanlar da olabilir. Burada bu özellikler aynı zamanda çocuğunuzun enerjisini ve dikkatini hangi yöne yönelttiğini de gösteriyor. Enerjisini iç dünyasından alan çocuklara biz içe dönük diyoruz. Enerjisini çevreden alan ve duygu düşüncelerini çevresinde yansıtarak ifade eden çocuklara da, yani dünyasını paylaşan çocuklara da dışa dönük çocuklar diyoruz. İçe dönük çocuklar diğerlerinden daha sakinler. Kalabalık ortamlarda çabuk yorulurlar. Tekrar enerji toplamak için yalnız kalmaya ihtiyaç duyarlar. Bu bir eksiklik değildir. Bizde bu böyle biraz ayıp, utanç meselesi gibi karşılanıyor. Kimi zaman misafirlikte böyle durulduğu zaman çocuklara konuşsana oğlum, niye cevap vermiyorsun? İşte bu da hep böyle gibi yorumlar yapıyoruz. Bu arada bunları asla yapmamamız gerekiyor. Çocuklarınızı başkalarının yanında, misafirlerin yanında, teyzelerin yanında kim olursa olsun asla ama asla, hani buraya antiparantez açmak istiyorum. Bu şekilde yorumlar yapmayın. Ya işte okulda iyi ama hiç ders çalışmıyor gibi. Bunları asla ve asla yapmayın. Çocuğun size olan güvenini, anne babasının arkasında olduğunu, o size olan güvenini zedelemiş oluyorsunuz. İşte bu içe dönük çocuklar tekrar enerji toplamak için yalnız kalmaya ihtiyaç duyuyorlar. Dışa dönüklerde tam tersi kalabalık ve sosyal ortamlarda normalde olduklarından daha neşeli ve enerji dolu oluyorlar. Yani bu çocuktan çocuğa biz buna illa şey diyemeyiz. İşte biri işte enerjik olması çok iyi, içe dönük olması çok kötü diyemeyiz. Bu yorum doğru değil. Çocuklar arasında yalnızca dışarıdan bakarak basit bir gözlemle onun hareketli mi, konuşkan mı, enerjik mi yoksa kendi halinde akıllı uslu böyle sessiz sakin bir çocuk mu, bunu gözlemleyebilirsiniz. Bazı çocuklar yabancılarla tanışır tanışmaz konuşmaya başlarken bazıları çekingenlik gösterir. Çekingen ve mesafeli durması genel kanının aksine çocuğun sosyal becerilerini ve zekasını göstermez. Toplumumuzda maalesef böyle bir algı var. Yani bu çocuk çok girişken, çok zeki olacak. Yani böyle bir şey yok. Yani böyle bir kanıya varamayız. Bir çocuğun hareketli veya sakin olmasıyla zekası arasında herhangi bir ilişki yok. Ama çocuğun kişilik yapısıyla alakalı bize bilgi verir. Sadece işte içe dönük mü, dünyasını paylaşan bir çocuk mu yoksa? Hani bununla ilgili bir ayrımda bulunabiliriz. Sadece şuna dikkat edelim. İçe dönüklük derken bir de bunu hani içe dönük gibi gören özgüven eksikliği dediğimiz içe kapanmış, ailesinden psikolojik olarak bir sürü yara almış çocuklar da içe dönük çocuk gibi görülebilir. Aslında bu çocuklar çok rahat açılabilir çocuklar ama bir sürü sıkıntı yaşadıkları için psikolojik olarak sağlıklı olmadıkları için içe dönükmüş gibi görünürler. Eğer böyle bir durumsa bu ayrı, buraya girmeyeyim tekrar. Ama böyle bir şüpheniz varsa bununla ilgili tekrar bir uzmandan destek alabilirsiniz. Ama bunun dışında bazı insanlar doğal olarak herhangi bir sorun da yok ama içe dönük bir yapısı var olabilir.
Peki birazcık daha farklı konulara bakalım. Dışa dönük çocuğun birazcık daha ayrıntılı inceleyelim daha doğrusu. Dışa dönük bir çocuğun ne düşündüğünü, ne hissettiğini bilmiyorsanız onu dinlememişsinizdir. Çünkü dışa dönük çocuk zaten sürekli kendini anlatılır. İçe dönük bir çocukta ne düşündüğünü, ne hissettiğini bilmiyorsanız ya sormamışsınızdır ya da anlatması için yeterince beklememişsinizdir. O çocuk kendini anlatmamıştır. Ya da anlatmıştır ama siz orada bir eleştiri yapmışsınızdır. Çocuk kendini kapatmayı öğrenmiştir size karşı. Size güveni azaldığı için size çok fazla iletişim kurmamayı tercih etmeye başlamıştır. Bu da bir ihtimal. Dışa dönük çocuklar enerjilerini çevreden edinirken kimisi, kimileri de kendi iç dünyalarından enerji alırlar. Bu özellik aynı zamanda çocuğun enerjisini ve dikkatini de hangi yöne yönelttiğini gösterir diyebiliriz. Şimdi bakabileceğimiz diğer konularda her konuya ayrıntılı girersek biraz çıkamayacağız gibi işin içinden. Ama mesela nelere bakabiliriz başka çocuklarımızı analiz ederken? Örneğin çocuğumuz hayal kurabiliyor mu? Hedefleri var mı? Yoksa hiç hedefi yok, hep birilerini kopyalar mı? Anne babasıyla olan, yani sizlerle olan ilişkisi nasıl? Özgüvenli mi? Özgüvensiz mi? Kendini savunabilir mi? Mesela bir hata yaptığında, diyelim ki bir hata yaptı, evde olabilir, okulda olabilir. Nasıl hareket eder? Problemini çözebilir mi kendi başına, yoksa size mi gelip dayanır? Ya da karşı tarafla iletişim kurarken, problem çözmeye çalışırken nasıl bir yöntem seçer? Şiddeti mi seçer? Onunla konuşmayı mı seçer? Birilerine şikayet etmeyi mi seçer? Ya da bir problem yaşadığında bu onun günlük hayatını nasıl etkiler? Bunun üstesinden gelip günlük hayatına normal bir şekilde devam edebilir mi? Yoksa bütün gün buna mı sarar? Gibi birçok konuda çocuklarınızı analiz edebilirsiniz. Bol bol bu noktada hadis okumak. Burada çünkü en sağlıklı insan prototipini bizler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olarak görüyoruz ve hadis-i şeriflerden hareketle sağlıklı bir insanın nasıl olması gerektiğini okuyup çokça güzel bir şekilde analiz edebilirsiniz. Oralardan yola çıkarak da bol hadis okuyarak bununla alakalı çocuklarınıza analiz edebilirsiniz. Nasıl hareket ediyor, ne yapıyor burada? Hani çocuğun davranışlarının üzerinde normal mi, normal dışı mı? Bununla alakalı takipte bulunabilirsiniz. Bunun haricinde tabii ki bir hadis-i şerifler kadar asla asla olmaz ama psikolojiyle alakalı. Yani kanalımızda yayınlanan diğer çalışmaları dinleyebilirsiniz. Buralardan analizler yapabilirsiniz. Canlı yayınlar yapılıyor aynı şekilde. Canlı yayınlardan da takip ederek sorularla, oradaki sorulara verilen cevaplarla analizlerinizi çoklaştırabilirsiniz. Ama unutmayalım, çocuğumuzu tanırken kendimizden çocuğa bir yükleme, olumsuz bir aktarım yapmayalım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.